Ben gezerim kendi kendime. Ben gezerim kendi kendime. Ben gezerim kendi başıma. Ben gezerim kendi kendime. Şimdi dostlarım, eşimle sokağa çıkma yasağının son gününde evimizden fazla uzak olmayan bu parka geldik. Felekten bir akşamüstü saati çaldık. Gofret, lupo muppo ne varsa fazlasıyla aldık. Hatta ben belki yetmez diye bir de kakaolu süt aldım. <laughs> Önce lupoları yedik. Üstüne bir didoyu da yedim. Beyazından, triosundan yedim. Şimdi o burada Seninle Başlamadı isimli kitabın okumasını çekecek. O da orada, bakın göstereyim. Ben giderim kendi kendime. Ben severim kendi kendime. Ben giderim kendi kendime. Evet, kitabı aynen gösteremedik. O kadar da zoomlamıyor canım. Yani kitabı buradan okumanın da bir alemi yok yani. Öyle değil mi kardeşim? <laughs> Sanırım kayda başlıyor. Bana doğru baktı.
Daha başlamamış. O zaman biz kendi kendimize yürümeye, konuşmaya devam edelim. <coughs> Tabii hanımı da orada kuşbaşına parkta böyle seksi seksi didik saçlarla bırakmamak lazım. Onun için bu civarda dolaşalım. Ben giderim kendi kendime, ben severim kendi keyfime. Ben giderim kendi yoluma, ben severim kendi keyfimce. Nerede? Bak orada. Bak bak. Gelin yaklaşalım. Tatlı şey ya. Yerim ben onun ayacıklarını, elciklerini, o saçlarını didik didik pişmaniye diye yutarım ya. Yanın okuduğu kitabın parmaklarını tutarım, o parmaklarını yerim ben.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sitemizin bahçesine geldik. Kitabımı aldım. Kocamı aldım. Sitemizin bahçesinden size Şamata adlı kitabımızın 23. bölümünü okumak üzere burada sizinle buluştuk. Güzeller, hoş bulduk. Arkadaşlar, bu kitap beni çok heyecanlandırıyor. Gerçekten muhteşem değişim ve dönüşümlere araç olan bir kitap. Herkesin alıp okuması için önerdiğim.
Çok zevkli bir akşamüstü çıkışı oldu. Hani yasağa rağmen iki arada bir derede kaçtık kardeşim. Ya evimiz şurada, park burada canım. Maskemizi taktık, maskemizi taktık. Maske burada, maske burada. Maske cepte. Cep delik, cepken delik. Öyle kayda başladı kendisi. Çok güzel. Size bu bulunduğumuz güzel parkın görüntüleriyle birazcık seslenmek istedim. Yani mekanımda, mabedimde sohbet yerine bugün böyle bir şey yapalım dedim dostlarım. Birbirinden güzel bitkiler, birbirinden güzel yeşillik, ağaçlar, çalılar. Vallahi hayran oldum. Burayı Bornova Belediyesi yapmıştır herhalde. Helal olsun diyorum. Bakın şu güzelliklere. Bak bak şu güzelliklere bak. Bak. Bak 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 şu güzelliklere bak. Bak. Oradan gel bu ağaca bak. Gel şöyle uzaktan bak. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bakın. Orada çınar ağaçları var anladığım kadarıyla. Bu ne ağacı bilmiyorum. Bir siz bakın, belki teşhis edersiniz, bana da söyleyin. Şu ağaç abi, bu nedir? Bilmiyorum. Bu da öyle, ona keza bana feza. Bu neymiş? Gelin yaklaşalım. Bunlar ne? Meyve mi bunlar ya? Anlamadım ki ne meyvesi bunlar. Şöyle bakalım. Bak orada da eşim duruyor. Şu an kayıt yapıyor bak. Bakalım ona biraz. Şimdi kendisini çekim esnasında arkadan görüntülüyoruz.
Ama siz Neden benim vücudum normal kalıp bulutları besleyebilir? Yani madem her şey genlerle
Oo, yerinde oturmakla yetinmedi, kalktı ayakta okuyor kitabı. Konuşma yapıyor şu an, kitabı okumuyor ama kendisi de bir konuşmacı ve beyin dili programlamacısı olduğu için yani NLP uzmanı ve Access Bars uzmanı, daha ne olsun kardeşim. Kadınla laf çok. Biz neyse, biz kendi dalgamıza bakalım. Çiçekleri tavaf etmeye devam edelim parkımızı. Bakın bunlar zakkum. Beyaz zakkum var, pembe zakkum var. Bak. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Burada dere mi var ya? Aa, harbi burada dere varmış ya. Ben bilmiyordum o kadar. Bak orada aşağıda dere var. Ya dere aşağıda birader. Bakın gösterelim. Bu parkın diğer tarafında aradan işte bu İstanbul'a Manisa'ya giden yol geçiyor. Öteberi tarafında da binalar var. Bakın. Şöyle bakın, parkın karşısındaki binaları birlikte bakalım. Böyle bak binalar. Güzel ama ya bak. Böyle bir dolu binalar var burada. Ve tabii orada yine konuşan eşim var. Buyurun. Aa, kedi olan eşim nerede? Bakayım, kedi değilmiş lan, onun eliymiş. <laughs> Uzaktan bakınca kedi zannettim. Sarman kedi. Gözümde gözlük yok. Ben ne yapayım birader? Bak. Bak, yakalıyoruz. Ya biz böyle değişik bir çiftiz kardeşim. <laughs> Yürüyüşümüze devam edelim. Bu tarafa bakalım. Bak bak, şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Bak. La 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 la. La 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 la. Oh.
Oh, çok güzel bir şey. İyi ki çıktık ya. Bu güzel ortamın elektriğini, enerjisini benle birlikte alın istedim. Gördüğünüz gibi muhabbet yok, sohbet yok. Kafamıza göre öyle konuşuyoruz. Birlikte benle çayır çimende işte gezinti halindesiniz şu an dostlarım. Çok güzel. Ah, ben de şimdi eşimin oraya doğru giderim. Yani giderim, ondan sonra yavaş yavaş eve kaçarız onun da kaydı bittikten sonra. Haydi, hepinizi seviyorum. Bornova'dan sevgiler, saygılar.
Katılıyorsanız lütfen beni de seçtiğinizde ararsınız. Şimdi kitabımıza dönüyorum can dostlar. Nerede kaldım? Böyle değişik şeyler yaşadık. İnanır mısınız? Şimdi ben onu çok iyi anlıyorum. Çünkü anladım ki yaşadığı sıkıntılar, yaşadığı 9 aylık karnında taşıdığı 2 defa ölü doğan çocuk, benden sonra doğan çocuk, bir kardeşimi ben bir aylıkken onu kaybetmiş olmamız vesaire. Hep bunlar bakın arkadaşlar kalıtsal aile problemlerine örnek açığa çıktı ya şimdi. Nasıl huzurluyum biliyor musunuz canlar? Annemin resimlerine bakıyorum, rahmetli anneciğimin. Allah rahmet eylesin. Canım anneciğimi şimdi ben böyle diyorum ki ya eskisinden daha fazla sevdiğimi fark ediyorum. Ay, eşim ya da sıra dışı görünen kelimeleri ya da ifadeleri hatırlatıyor. Yani çok huzurluyum. Tekrar ediyorum, kapalı alan korkusu ve tekrar nefes alamayacakmış gibi hissetme durumu başladığında Sandy 19 yaşındaydı. Babası da ebeveynleri ve küçük kız kardeşi gaz odasında boğulduğunda 19 yaşındaydı. Sandy'nin belirtileri babası 10 yıl önce öldüğünde daha da kötüye gitti. Bana göre bağlantı açık olsa da Nazi soykırımı kurbanları ve hayatta kalanlarıyla çalıştığım için Sandy bağlantıyı hiç kuramadı. Büyük baba, büyük anne ve halasının panik dehşetini taşıyor. Belki de babasının, ailenin hayatta kalan tek bireyi olmasının suçunu bile taşımıştı. Sandy'nin çekirdek yapısına tekrar bakalım. Öleceğim. Derin bir panik yerleşmişti. Sandy'nin çekirdek dil yapısı trajik sonu açıklıyor. Nefes alamıyor.
Dışarı çıkamıyorum. Öleceğim. Sen de iç. Onlarla konuşmasını söyledim. Telkinlerimle sen de onlara şunları söyledin. Ben de sizin gibi endişe konuşmuştum. Ve şimdi görüyorum ki istediğinizin bu olmadığını biliyorum. Ve biliyorum ki beni böyle endişeli görmek size de yük oluyor. Onun yerine bu endişeli duyguları sizinle bırakacağım anne, sizinle birlikte olun ve sizinle Sara hala. Onları gülümserken ve mutlu olması için onu kutsuyor olarak hayal ederken göz kenarlarında yaşları birikti. Yani Nazi kampında o sıkıntıları çeken aile bireyini getirip onların anladığını onlara ifade edince endişe ve duyguları sizinle beraber bırakacağım diye yıllar önce olan bu olayda, bu travmada Nazi kampındaki aile bireylerinden 3 kişiyi, ölmüş o 3 kişiyi karşısına getirip sizinle beraber bundan özgürleşince hastaneye yatırıldığında kurtardı. Bir sonraki nesilde Lorena'nın teyzesi, yani anneannesi, annesinin büyük daha kolaydı. Öfke duymak, üzüntü hissetmekten daha kolay bir duygudur. Görünüşe göre çocuk aileyi bu kız kardeşe bağımlı kaynaklanmaktadır. Onu reddetmek, hissetmekten daha kolaydır. Görüntüde gördüğünüz reddedilen aile bireyi kaderleri hesaba göre bu durumda reddedilen zavallı bir altında ve o an onlara onlara daha da hayal
Ölin. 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 Ne yapıyorsun? Sürtünüyor musun? Sürtünüyor musun sen? Hadi gidiyorum ben. <laughs> Hani? Hani? Gel gel gel. Gel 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 gel.